Şimdi ben... ...buraya neden çıktım? Niçin çıktım? Nasıl çıktım? Bunu izaha gerek yok. Gördünüz, yürüdüm, çıktım. Ama çıkmamış da olabilirim. Çıkmışsam, çıkmışımdır. Çıkmamışsam, çıkmamışımdır. Görünen köy... ...uzakta değildi. Buraya çıktıysa... ...sonradan çıkmadık mı dedik? Bunlar bir takım uydurma laflardır. Tay ya! Ben buraya neden çıktım? Kim çıkardı ulan beni buraya? Ataktım, kavgacıydım. Bir tokatta bir adamı yere vurmayı marifet sanırdım. Yedi mahalle ötede nam manıldı dünyalara sığmazdım. Osman abim gibi kenara çekildim, dövbe ettim sonra. Ekmek başına düştüm, evlenmeye kalkıştım. Tarla parasıyla iş kuracaktım. Sonra hemen düğünümüz, evimiz, namus ekmeğimiz, sonra bebeklerimiz, çocuklarımız. Bu lekeyle nasıl yaşarım? Bir, estağfurullah çocuğum, bu şeref ben icayet. <laughs> Aşıksan vur söze, şoförsen başka. Sevene can feda, sevmeyene elveda. Sen batan bir güneş, ben yollarda çilekeş. <laughs> Şoförün bahtı kara, mavinin gönlü yara. <laughs> Kaç fren şansı duman. Ha. <laughs> Aşk bir otobüs tur <laughs> binmesini bilmeli. Son durağa gelmeden inmesini bilmeli. <laughs> Kapılma rüzgarıma sen de aldanırsın. <laughs> Sollama beni sollarım seni. <laughs> Geçme beni ezerim seni. Çilemse <laughs> çekerim kaderimse gülerim. İstedim varmadılar sen şöpersin dediler. <laughs> tamam. Emeğimiz bilek soru Allah'ım sen bizi <laughs> koru. Aşk bir sudur geçiş <laughs> kudur. Aşkı çekene derdi <laughs> bilene sor. Aşk çekenin yol gidenin. Kabahat sende değil <laughs> sen sevende. <laughs> kendine gelsin. Ya ben sizlerle bir odanın içinde ayrı ayrı konuştuğum zaman hoca doğru söylüyor. Elbette İslam bu Avrupalılar bizi zaten almazlar diyorsunuz bana tek başı oturduğum zaman. Buraya geldiğiniz zaman ne oluyorsunuz ya? Estağfurullah çocuğum. O şeref evet. ben denize Arkadaşlar, şu anda hedefimize çok yaklaşmış bulunuyoruz. Arkadaşlık paradan daha kıymetlidir. Biraz sonra milyoner olacağız. Şimdi birbirimize karşı dürüst davranmayı öneriyorum. Ellam bir göç günüydün. Seni gördüğümde okulun badallarının başında kaşını yıkıp geçtiydin yamacımda. Görmediydin sana yanan bu kalbi. Ve sonra duydum ki başka bir gobele meylin varmış. Onun tümmüş kaş yıkıp yerden süzmeleri. Zoruma gittiydi. Çömüp kaldıydım avlunun orta yerinde. Zıvanlardan adını bir bir mıh gibi vurup badallara çıktıydım zınıfa ve kıyıladıydım topluyu ve bağırdıydım avazınan. Seni seviyorum. Tahtiye alesi kızı. Değil. Amanın yavru. Geçen senin hıkkıdık ülfete piyangodan para çıkmış. Dıbır dıbır meme de söz vermiş imiş. Şehri gideceğiz. Irak'ı içeceğiz demiş imiş. Köyün altından bir tane kamyonun ardını binmişler. Irlanı ırlanı şehri gelmişler. Ey Cem bir restoran lokantası mı varmış neyse oraya girmişler ortaya kocaman bir bırakayı koymuşlar, bahalı aşlardan da ısmarlamışlar. Eee ne derler? İmam ölüyü deli deli sever misali, açık para görünce cabul domuzun cebi, donadı vermişler gari tüm masayı. Değerli dinleyenlerim, bir zamanlar köyümden kentimden ayrılırken, bire yıkılası gurbet eteri tatlımdan, acımdan eyledin beni, mızrapım inletir dertli telleri, anamdan, bacımdan eyledin beni diyerek gurbete çıkmıştı. Cenab-ı Allah nasip etti, 22 ülkeyi gördük, türküler söyledik, vatana hasret giderdik, oradaki kardeşlerimizin dertlerini paylaştık. Ve gurbetçilerin diliyle diyelim ki önce vatanımı sonra köyümü. Ben bunların ikisini özledim. Gurbet eller değiştirdi huyumu, Cengiz'ini, Zekisini özledim. Naylon Çakardık oda camına, Kekikler atardık çayın demine, Tarhana sererdik ayaz damına, Kapımızın özledim.